Arkadaşlar merhaba. AFT FON alım fırsatımı verecek. Şimdi dönemsel olarak bunların incelemesini gerçekleştireceğiz. <clears throat> Yalnız birazcık teknik detaya gireceğim. Siz de kafanızdan piyasanın gidişatıyla ilgili bir çıkarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Borsalar yükseldiğinden beri diyordum ki piyasa normalini fiyatlamıyor. Bu bir yalancı bahar ve FED gerekli açıklamayı yapınca hisse senetlerinde geri çekilmelere sebep oldu. Bu geri çekilmelerde size sadece şunu göstereyim. Bakın 2025 yılı 10 Aralık piyasa anketine baktığımızda faizlerle ilgili Fed'in kararları bunlarla tutarlı ilerler. 4 arkadaşlar. 4 veya 4.25. Yani bu ne demek oluyor? FED bir kere faiz indirse bile ikincide ayak sürtecek demek oluyor ama şu anki pozisyonlanmalarla ilgili. Biraz daha Ocak ayından sonra belirsizliklerin olumlu veya olumsuz yönde kalkacağını düşünüyorum. Şimdi faizlerin bu denli yüksek seyirde kalması her daim arkadaşlar ne yapar? Riskli varlıklara satış getirir, para tahvillere doğru gelir arkadaşlar. Burada da Amerika'nın kısa vadeli tahvillerine baktığımızda 1 yıllıklarda 4.29, 2 yıllıklarda ise 4.28 gibi enflasyonun üzerinde faizlenmenin, yani gevşek gibi gözüken sıkı para politikasında biraz daha sert fren yapıldığını görüyoruz. Normalde 2 yıllıkların 3.50-3.25 civarında olması gerekiyordu. Lakin onlar daha da yüksek ki tahvillere para girsin şeklinde çok basit anlamda yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Faiz seviyeleri <clears throat> inanılmaz oranlarda şu anda. Bu Fed'in özellikle teknoloji sektörüne baktığımızda zaten Amerika borsalarını bir teknoloji endeksi götürüyor arkadaşlar. S&P genelinde değerlendirecek olursak sanayi endeksi veya Russell endeksi bunlara destek sağlayan durumlar. Unutmayın, fiyatlamalar şirketlerin projesinden ziyade rally yaptığı dönemler genelde spekülatif ve piyasanın daha artık böyle talebe aşikar, maliyetlerinin ciddi olarak düştüğü bir piyasada gerçekleşir. Bu sebepten dolayı AFT yatırımcıları, yani yabancı teknoloji hisse fonlarının yatırımcıları, bunların içinde Nvidia, Amazon, Netflix, Apple, Microsoft gibi hisseler var. Yani şu endeksi ayakta tutarsa bir yıl büyük ihtimal Google ve Apple'ın biraz daha böyle tutacağını düşünüyorum. Bu tip dönemler aslında yıl bazlı baktığınızda arkadaşlar dolar bazlı düşük getiri sağladığını görürsünüz. Bu sebepten dolayı alım politikaları yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte genelde düştüğünde daha da çok portföy ağırlığı vermek daha kazançlı bir yıl sonu senaryosunda portföyünüzde görmenize sebep olur. Ama 2026 yılı aynı sıkılıkta geçer mi geçmez mi diye sorarsanız genelde sıkı para politikaları, ekonomiye fren bastırma Biraz böyle kısa dönemli oluyor. 6 aylık falan oluyor arkadaşlar. Trump da daha yeni geldi. Onun söylemleri aslında enflasyon yaratıcı söylemler olduğu için bu şekilde. Şimdi kendi Temsilciler Meclisi de onda. Yani Fed'in de işi zor. Bu yıl çok spekülatif bir piyasada geçecek. Fed kendi dediğini yaptıracak mı? Biliyorsunuz bir önceki başkanlığa geldiğinde Fed'e aşırı derecede baskı yapıyordu. Faizler indir, faizler indir, faizler indir diye. Ve 25 baz puan indirdiğinde o yıl piyasada bir rally gözlemlemiştik. Hatırlarsanız 2017 yılıydı galiba ya. 2017 yılı küresel piyasalarda biraz daha durgun geçmiş. Satışların ağırlığında olan bir politika izlemiştik. Fakat Covid'den hemen bir önceki çeyreğe baktığımızda faizleri biraz daha gevşettirince Trump piyasanın yukarı yönlü rally yaptığını gözlemlemiştik. Covid öncesi ve Covid sonrası diye piyasayı ayırmamız gerekiyor. AFT fonu ile ilgili şu anlık söylemek istediklerim bu kadar. Altın, Eurobond ve diğer fonlar, AFA, TMG, bunlarla ilgili de yorumlarım sizlerin karşısında olacağım. Benim yaptığım yorumlar arkadaşlar kendi düşüncem değil, piyasanın hareketleri arkadaşlar. Bakın öyle takip edebilirsiniz. Şimdi uzun vadede doğru ne alsanız kazanır. Çünkü ülkeler dünyada büyümeye oynar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ama bazı dönemlerde bazı şeylerin alımı daha nasıl diyeyim iskontolu olur. Kimisi daha pahalı olur. Paranızı boşa bekletmeyin. Çünkü bir formül vardır. Paranın zamansal değeri diye. Paranız kazanıyor gibi gözükse de zamansal olarak eridiğini gözlemlersiniz. Paranıza bu acıyı çektirmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.